Hayatım, ödeme yapmamız için bunları imzalaman gerekiyor.
Tamam, halledeyim ben.
Şöyle bir bak istiyorsan.
Tamam.
Tarık, bu ne böyle? Bunu temizlikçiler falan unuttu herhalde burada.
Yo, benim.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, şaka yapmıyorum. Neden bu kadar şaşırdın?
Yok hayatım, sen benimle dalga geçiyorsun. Yani bu basit, böyle saçma sapan böyle el örgüsü bir atkı.
Tam da bu yüzden hoşuma gitti biliyor musun Meltem? El emeği olduğu için.
Tamam canım. Madem beğendin kullan. Biliyor musun Tarık, her geçen gün beni biraz daha şaşırtıyorsun. Ama benim fikrimi soracak olursan bunu öyle her yerde takma derim. Komik duruyor.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.